Evet. Şimdi uzun zamandır oynamıyorum. Bir dakika, müziğin sesini azıcık kısayım. Uzun zamandır oynamıyorum. Achievement'ları fulllemeye girdim. Allah. Achievement'ları fulllemeye girdim. Ne achievement'ım var şimdi yapmam gereken? Nerede? Başarımlar. Evet. Ee, devam edenler. Start a conquest with all war chiefs as spies. Make a captain kill his blood brother. Bir de şeyleri. Nasıl açıyorduk lan map'i? M miydi? Tamam. Artifact almam gerekiyor bir tane daha. Her yeri almışım ki ben ama ya. Şuna bak, her yeri almışız. Story'e launchlama. Benim artifact'ım nerede acaba? Burada mı? Bu ne? Peki. Gelirim oraya ben. Oğlum her şeyi yapmışım oyundaki lan. Ama bir dakika, bundan önce I gotta do this. Burada bir tane revenge var. Aa, gitti. Ha, okey. Abi bir dakika ya. Şu an çok şeyim. Ha, revenge burada. Tamam. E, revenge değil mi bu? Vendetta. Killed you. Aynen. Tugog the slave killed you. Complete your vendetta at uh, your castle. To receive high. Tamam. Onu bir indirelim. <coughs> Ay. Hadi bakalım. Get revenge. Gel bakalım. Outpost'u ara. V miydi lan Raid mod? Aynen V. Bir de neyle eğiliyorduk? Shift miydi? Aynen. Tamam, hatırlayacağız oyunu, hatırlayacağız. Ha, buldum. Vigilant against stealth. Tamam, stealth atmayacağız. Ama yo, Tugog değil ki o. Tugog mu bu? Ha, bu Tugog. Immune to execution. Vigilant against stealth. Abi sana ne yapacağım ben ya? Bir tane de Olog var yanında. Bir dakika şimdi. Sen benim ol. Oğlum bir dakika, ne yaptım ben? E miydi lan şey? Ee, Shadow Dominate. E'ymiş evet. Gel bakayım bana bir şey benden ol. Bana bir diyorum ya. Lan dur, bana niye vuruyorsun dingil?
Hepsi stealth'e karşı vigilant olduğu için
I will strike you down with a weapon that is blessed by the Dark Lord himself. You will know pain.
okey.
We're done talking. It's time to start killing.
Bence de. Bence de bence de. Fireproof, okey. Dur bir dakika, R miydi lan? Aynen R. Ha! Ya Enraged by Poison mı gerçekten? Execution'a immune'lu muydun lan sen? Immune'luydun ya. Ben senin yavrularını indireyim önce. Dur. Hop. Seni sabitleyelim yerine bir. Güzel. Shift'e bastım koşmak için. Sen şey değildin. Dur dur dur. Sen immune'lu değildin. Aynen. Allah! Çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu. Görmedim. Enrage'li bunlar hep. Bunlarla kapışılmaz. Bunu da çağıralım bakalım. Belki bir şeyler olur. Ee, repl- replenishlemem lazım şeyi. Aha, bundan dolayı enrage'li bunlar. Şuradan ok alalım hemen. Comes to control, take it out on me. Just let it go. T miydi lan? Aynen T. Heh. Frostproof'muş da şeyi nasıl atıyorduk? C T R L miydi? Dur, C T R L grab.
Nasıl atıyorum şeyi? Dominate'le bunu. Galiba achievement yapacağım bunu öldürürsem. Bir tane daha. Ona değil lan. Olog sürerken Captain öldür diye achievement vardı. Yaptım. Olog değil mi bu oğlum? Ya dağılın ya. F to eat enemies. Ha. Aynen tamam. Ben de bu tuş neydi diyordum. Şey nasıl atıyorduk? Freeze'i nasıl atıyorduk ya? Hepinizi indireceğim oğlum, hepinizi. F. Ha. Broken ama ben seni öldüreceğim. Aynen. Revenged. Tamam, şimdi videoyu bir durdurayım. Yeri yere gidince başlatayım. Evet, çaktım Fast Travel'ı. Şimdi şeydeyiz. Benim bu arada mikrofonum doğru mikrofon mu acaba? Ses. Aynen doğru da tamam. Çaktık Fast Travel'ı bakalım. Hemen varabilirsek inşallah. Oyunu S S D'ye yüklemedik diye bekliyoruz. Tamam. Şimdi abi ben bir gear'ıma bakayım. Inventory. Var mı iyi gear? Yok. Raid chain e, stealth consume tamam. Increase stealth damage to enraged enemies. Güzel lan bu. Bu daha iyi oğlum. yedi yüz kırk iki. Ee, Wild Cursed Captain Kill. Bu daha iyi. Bu iyi değil. Bu benim aldığım nerede? Oha, bu daha iyi oğlum. yetmiş dokuz tamam, yok yok, kötü bunlar. Her şeyi fulllemişiz moruk. Gayet iyi build'im var bu arada. Bunlara tamam, güzel. Onları da kırmızı yapabilirdim aslında da.
Şuraya atla artık. Allah'ım ya Rabbim ya. İlla yakın atlatacak ya. Seviyorum bu oyunu ya. Keşke bunun devamı gelseydi de işte. Ne sevsek devamı gelmiyor zaten. <coughs> seksen beş.
Flame will roast you, Tark, and you'll never guess what I'll use as the spit.
Dayı sen bir dur. Şunu ben bir alayım.
Let me know how it feels to be torn to pieces.
Fireproof'muş herif ya. Şey tuşu neydi ya? Ben onu unuttum. Bir dakika. Options. Controls nerede? Sound input. Ha, binding. Agility tackle. Yok oğlum bunlar değildi ya. Leap değil. Stealth de değil ya. Stealth de hiç değil. Wraith Chain değil zaten. Counter değil, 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 değil. Consume değil. Elven Light. Yok o da değil. Execution değil, değil, değil. Oğlum E'ydi sanki ya. E miydi lan? Bir dakika düz E'ye basayım. Aynen E'ymiş, tamam. Oo, Frostproof değil. Adapte olana kadar içinden geçeceğim bu konuda. Kardeş. O Execution'a da immune değilsin. Ben sana birazdan bir güzellik yapacağım. Sen şuna adapte ol da önce bu. Birazdan adapte olacak. Yanıyorum. Bir hit fazladan aldım. Ha, adapte oldu. Ananı. Lan şey yok mu? Aa, şans vermedi. Ya ultimi açmıştım ya. Ultimi açmıştım ya.
Reckon your scalp is worth some kind of reward, eh?
Paslanmışız ya. Ultimi açmıştım tam. Elven Rage açmıştım. Aa, Bruce burada lan. Baksana Bruce. Bruce the Choppa. Ya kim kimin... Aa, Blood Brother. Aa vallahi yazdı. Blood Brother. Make a captain kill his Blood Brother. Seni alacağım. Achievement var. Okey. Okey okey okey. Blood Brother yazıyormuş. Tamam şimdi. Benim işaretlediğim target nerede? Aa, benim olduğum bölgede direkt. Güzel. Ha.
Beast Father tamam. Heavily damaged by tamam. Vigilant against stealth. Ya yapma işte onu ya. Enraged by Karagors. Blood Brother. Loyal Blood Brother. Tarz the Killer. Tamam kardeşim de. Tarz'ı sana öldür... Seni... Sen Tarz'ı öldürecek, öldüreceksin. Konuşamadım. Madem sen bunlara enrage'leniyorsun, ben bunları bir indireyim o zaman. Hop. Şöyle bir chain light, chain stealth atalım. Atamadım. Atamadım.
You maggot!
You maggot. Evet benim.
Can't wait to peel the flesh from your bones.
<clears throat> Seni indireceğim.
Let's get started.
C miydi lan hızlı consume'lama? Bir tur daha. Aynen öyle. Vault Breaker'ı var. Bu hoş olmadı. Onlar ölecek zaten. La çık önümden. Fear of Pinning. Güzel. İstemeden buldum ha.
Ah, gotcha!
Blood Brother mı geldi?
Me and my blood brother take it in turns.
Aynen. Bu beni öldüren lavuk değil mi lan?
One does the killing, the other gets his pick of the entrails. My turn for the fun bit.
O Dazed'liydi lan. Ananı satırım. Atma bir daha onu, ağzına sıçarım senin. Tamam. Hop. Güzel. Yemiyor onu. Pardon, yiyor onu. Fear of Execution mı? Oğlum siz bittiniz lan. Direkt vurdum abi şeyi. Hemen vur bir tane daha. Şimdi bir tane T'ye basacağım. Aynen öyle. Bir de Execution vurayım sana. Ama seni öldürmeyeceğim. Öldüremem seni. Blood Brother Revenge. Ya dayı. İstersen retweetleyebilirsin sen. Sıkıntı yok. Şimdi ikisi de enrage'lendi. Blood Brother Revenge perklerinden dolayı. Kaçacağız. Şu an mesafeyi koruyacağız. Bana ok lazım yalnız. Aa, gördüm ok. Nerede olduğunu gördüm okun. Koş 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 koş, şu oku alalım. Şimdi bu Vigilant Against Stealth olduğu için bir dakika. Aa, bu achievement'ı hemen burada yapabilirim şu an ya. Fear of Pinning'in var. Şöyle ayağına bir tane. Aynen öyle. Sen Daisy'sin. Gel buraya. Sok. Aynen öyle. Diğeri geliyor.
Usta sende var mı pinlenme? Git bir dakika ya. Pinledim seni de anneni de. Oha! Ya space diyorum. Aa, yeter! Nasıl öldüreceğim şimdi ben bunu? Abi bir de shame'lemem lazım. Uzattım. Süreci uzattım. Ya of, videoyu durduruyorum, geleceğim. Tamam. İpneyi yakaladım. Şimdi shame'leyeceğim onu. Ee, recruitlayamadığım için level'ı fazla çünkü oyunda ee, orklar şey yapabiliyor. Sen söyle adını. seksen level'ın üstüne çıkabiliyor ama ben çıkamıyorum. Öyle bir saçmalık var oyunda. Yani oyunu zorlaştırsın diye yapmışlar zaten de. Neyse işte benim sürecim uzadı. Şu anda böyle bir yığının içindeyim. Şu per, e, şeyi gem'i alayım. Şunlarla hiç uğraşmayacağım. Direkt gideceğim Limpleg'e. Ee, aslında ejderhayla mı gitsem? Yok ya, çıkarım buradan. Limpleg'e gideceğim. Şimdi shame'lediğim için level'ı düştü. Ee, artık onu consume'layabilirim. Benim adamım yapacağım. Ee, kan kardeşini öldürteceğim ona. Blood Brother'ını öldürteceğim. Şimdi nerede o? Bu sefer tryhard'ız. Cidden tryhard'ım. Artık yeter. Çoluk çocukla uğraşıyoruz, yeter. Bu da çok kaptan gibi duruyor lan. Ama değil herhalde. Şimdi bu lavuk nerede? Neredesin lan it? Ben bulunca geleyim onu. Evet selamlar. Buldum lavuğu. Tam burada. Gidiyor yine. Ya beni gördü bunlar. Hoş olmadı da. Damage yemeyeyim. Free damage yemeyeyim yeter. Şimdi. Vigilant Against Stealth mıydın sen ya? Vigilant Against Stealth. Ya stealth atamıyorum kimseye. Canımı sıkıyor bu iş. Vault Breaker'ın mı vardı lan senin? İt. Hiç şey yapmayacağım. E, Revenant'lar doğurmayacağım. Zaten ultim bitince Revenant doğuruyordu diye hatırlıyorum. Aynen. Otomatik doğurdu. Tamam güzel. Lan dur! Bak oyun. Sen bir öl. Tamam aldık herifi. Aldık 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 aldık. Ne olur Iron Will olma. Ne olur Iron Will'in olmasın. Yok güzel. Benimsin artık. Şimdi.
I heed your voice, Bright Lord!
Git Blood Brother'ını öldür. Command. Gel abi. Blood Brother'ını öldüreceksin sen. Blood Brother aynen bu. Kill. Git öldür bunu koçum. Duel. Geleceğim sana yardım edeceğim ben. Sen merak etme koçum benim. Aslanım benim. Nemesis Mission Created. Tamam güzel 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 gidiyoruz. Güzel gidiyoruz.
Şimdi. Ananı s- Oğlum bak free'den ölmeyeyim lan. Ben bunu benim adam sandım. Bir dakika dur. Army. Mission'ım nerede? Ha. Evet güzel. Mark target tamam. Tars the Killer. Gel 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 Killer ha. Neyse. I'll kill him. Şarkı söylüyorum da arkadan. Şarkı dinliyorum da arkadan. Konuşamam. Söylüyorum da ya. Behind them. Flying Raijin. Don't you feel me, see me how? Şunu ben bir şey atayım. Canım dolsun. Aynen. Kim lan bu? Lan adamımı bırak.
The truth is out. I hate you. I hate your ugly face.
Nice army you're making. Needs a proper Uruk in charge, though.
And I hate all these traitorous clones.
Oğlum bug'a girdi oyun. İkisi birden konuşuyor lavukların. Ya okum yok.
Now I'm gonna kill you and everyone under your back.
Feryatları. Bilmem nenin feryatları. Okum yok. Bekleyin. Sen bir doğ. Hemen doğ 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 doğ. Tamam güzelsin. İyisin iyisin. Hoşsun hoşsun. Frostproof'u var. Ok bulmam lazım. Şu göreve girmeden ben bunları halledeyim. Ok var şurada gördüm. Aynen orada da varmış. Gördüm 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 gördüm. Selam kardeş. Sen bana bir o paranı ver. Verdi güzel. Oku alayım şuradan. Aa retreating. Gel gel retreat yok. Retreat yok retreat yok. Gel gel gel.
I'll have my revenge!
Rebellion diyordun. Artistik yapıyordun. Al al Rebellion. Al Rebellion. Hadi öl artık. Headshot. Rebellion'da bizde şey yok. Acıma yoktur. Bana baş kaldıran yamulur. Kardeş. Sen de öleceksin bu arada ha. Boşuna heveslenme bu hayatta. Tamam mı koçum? Sen de öleceksin. Senin de vaktin gelecek. Fear of Pinning'i var bir de. Oh, oh. Kardeş. Sen bir daha kork bakayım o zaman. Hop şöyle kelleni alayım.
No, this is wrong.
Aa.
You won't kill me today.
Ölmeyecek. Ölmeyecek galiba. Aynen Death Defying'i var. Sıkıntı yok. İkinci, ikinciyi öldüreceğiz o zaman. Şunlar benim başıma bela olmadan indirebildiğim kadarını indireyim. Aa öldü. Adam çağırdım da adam çağırmama gerek yokmuş. Öldü zaten.
I Ain't scared of death.
İnşallah kellesini alırım ya.
I's gonna haunt the winds all across Gondor.
Decapitation yapalım hadi. Hadi hadi decapitation yap. Decapitation yap. Amma yavaş gitti lan şey ibre. Decapitate, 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 decapitate. Lütfen, lütfen decapitate. Yapmıyor ya, bu efekt o değil. Pardon, bu animasyon o değil, efekt demişim. O decapitate yaptı. Güzel. Kelleye bak. Hadi defol git şimdi. Benim adamımı öldürmeye bana getirirsin ha. Kahpe. Inventory'e bakalım bir. Büyük ihtimalle kötüdür, aynen kötü. Bunun verdiği nasıl? Bu altın verdi ya. Sanki. Ananı s- Yanlışlıkla koydum. Neyse göreve gidelim. Şşş. Gel gel. Ha? Kahpe. Ne oldu? Şekil yapıyordun. Gençler ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Şurada ok var galiba. Aynen tam karşımda var. Olmadı görevde başlayınca alırım. Şuraya bir inelim. Görevi başlatalım. Bu olan şimdi ben Blood Brother'ını öldürtmeliyim. Okey. Bir dakika. Biliyor mu benden olduğunu bunun? Ya oğlum.
See what a foul mind he has? Pitting us against each other. Worthy of an orc.
Evet biliyor benden olduğunu.
Admit it! You prefer the pink skin to me!
Evet aynen öyle oldu.
Ah, gotcha!
Şimdi benim adam tek yemeden benim ona yardım etmem gerekiyor haliyle.
An eye on it, Claw. No one gets through me! Ah, gotcha! Couldn't stay away, could you, man thing? I think you've acquired a taste for my company.
Oyun full screen'de olduğu için ben alta attığımda oyun da donuyor.
Bring it crashing down!
Ona değil lan, buna atacağım, buna buna ha. Hayır hayır. Tek mi yedin? Stand'dan tek yiyormuş. Ya. Ya artık sen bu bu niye çıktı benden? Benim şeyimden, himayem altından çıktı bu lavuk.
Ground that drake! I want to pull it!
Ya yeni Blood Brother'lar bulmam lazım şimdi ya. Ay ananın ya. Ay ananın gözü ya. Ay, ya bir şey ters gitmesi olmuyor değil mi ya? Öf, bayağı keyfim kaçtı ya. İbrem de olsun diye şey yaptım.
My blood brother, you killed my favorite plaything. Now where shall I find a replacement?
Evet, sen git replacement bul. Sen replacement bulsana. Yeni Blood Brother bulsana kendine. Harbi diyorum lan. Dur bir dakika, yeni Blood Brother. Ben geliyorum ya.